İspanya'da bu kez tartışma sahadaki performanslar üzerinden değil, maaş bordroları üzerinden çıktı. Arda Güler'in Real Madrid'de kazandığı ücret Barcelona cephesini adeta ayağa kaldırdı. Barcelona'nın genç yıldızıyla Arda Güler'in maaşını karşılaştıranlar adeta şoke oldu. Xabi Alonso sonrası Real Madrid'in vazgeçilmez isimlerinden biri haline gelen ve istikrarlı bir sezon geçiren Arda Güler, bu kez performansıyla değil, aldığı maaşla gündeme taşındı. İspanyol basını Arda'yı Barcelona'nın altyapıdan yetişen genç yıldızı Fermín López'le yan yana koydu. İspanyol basınından El Plural'de yer alan habere göre Arda Güler'in yıllık brüt maaşı beş nokta iki milyon euro. Haberde bu rakam için henüz kendini kanıtlama sürecinde olan bir oyuncu için oldukça yüksek değerlendirmesi yapıldı. Bu ifade tartışmanın fitilini ateşleyen nokta oldu. Aynı haberde Fermín López'in brüt maaşının dört milyon euro olduğu belirtildi. İki oyuncu arasındaki farkın yalnızca bireysel sözleşmelerden değil, kulüplerin maaş politikalarından kaynaklandığı vurgulandı. El Plural'de şu yorum dikkat çekti. İki kulüp arasındaki fark sadece ekonomik değil, aynı zamanda semboliktir. Real Madrid, genç transferlerini baştan itibaren rekabetçi maaşlarla güvence altına alır ve sözleşmeleri pazarlama, uluslararası tanıtım ve olası gelecekteki satışları da kapsayan bir yatırım olarak görür. Son yıllardaki mali durumu nedeniyle kısıtlanan Barcelona ise özellikle La Masia ve rezerv takımdan çıkan oyuncular için daha mütevazı bir maaş skalasını tercih etmektedir. Bu sezon Fermín López, Barcelona formasıyla on sekiz maça çıktı ve yedi gol, dört asistlik katkı verdi. İspanyol futbolcunun piyasa değeri yetmiş milyon euro olarak gösteriliyor. Arda Güler ise Real Madrid formasıyla otuz bir maçta dört gol, dokuz asist üretti. Henüz yirmi yaşında olan milli yıldızın piyasa değeri ise doksan milyon euro seviyesinde. Sonuç olarak İspanya'da tartışma net. Bir yanda genç yeteneklere yüksekten yatırım yapan Real Madrid, diğer yanda daha temkinli ilerleyen Barcelona ve bu karşılaştırmanın merkezinde Arda Güler'in maaşı yer alıyor.